Merhaba sevgili Kadim Şifa dostlarım. Yeter Ki İsteyin 7. bölümüyle devam ediyorum. Düşüncenin ileri ucunda duruyorsunuz. Sizin durmakta olduğunuz yere düşüncenin ileri ucu demeyi tercih ediyoruz. Çünkü siz orada durduğunuz sürece fiziksel bedeninizde, fiziksel çevrenizde, fiziksel deneyiminizi edinirken bizim olduğumuz şeyin en uzaktaki uzantısısınız. Daha önce var olan her şey sizin şimdiki kişiliğinize katkıda bulunmaktadır. Doğumunuzdan şimdiki bedene kavuşuncaya dek geçen sürede edindiğiniz bütün deneyimler kim olduğunuzu belirler. Var olan her şey tarafından daha önce deneyimlenmiş her şey şu anda, şu zamanda dünya gezegeninde deneyimlenen fiziksel yaşamı etkiler. Gezegeninizdeki her insan isteklerin doğmasına neden olan deneyimler yaşarken kelimenin tam anlamıyla gezegeninizin evrimine eşit olan bir oluşumun en büyük habercisidir. Böylelikle siz ne kadar etkileşimde bulunursanız kişisel tercihleriniz de o kadar iyi tanımlanır ve çevreyi aydınlatır. Ve kişisel tercihlerinizle aydınlanan varlığınız daha iyi yanıtlar alır. Bu durumda sizin kendi kişisel, bireysel tercihlerinizi algılayacak olan güçlü bir kaynak enerji akışı size doğru uzanır. Başka bir deyişle, birçok insanın yaşamış ve yaşamakta olduklarından ve onların çok sayıdaki isteklerinin davet edici gücünden dolayı sizin gelecek deneyimlerinizin iyi oluşu gayet yerindedir. Aynı şekilde istekleriniz de karşılık olarak gelecek kuşakların fayda sağlayabileceği bir enerji akışı sağlayacaktır. Siz isteyebilirseniz evren meydana getirebilir. Eğer zaman mekan gerçekliğinize olan katılımınız içinizde samimi bir arzu doğurursa, evren sizin aradığınız sonuçları elde edebilmek için araçlar bulacaktır. Daha fazlasına erişme kabiliyetiniz daha önce var olan her başarıyla genişlediğinden onun gücünü henüz anlayanlar için bu yayılma soluk kesici görünebilir. Ancak bunu çoktan anlayabilmiş ve iyi oluşun deneyimlerine olan akışını sürekli gözlemleyenler için son derece normaldir. Siz o sürecin farkında olsanız bile olmasanız bile iyi oluş akışı akmaya devam eder. Ancak onunla bilinçli olarak hizalandığınızda yaratıcı çabalarınız daha memnun edici bir hal alır ve sonrasında arzu ettiğiniz ancak elde edemeyeceğiniz hiçbir şey olmadığını keşfedersiniz. Anlasanız da anlamasanız da etkilidir.
Gelmekte olan fırsatlardan yararlanabilmek adına sonsuz biçimde genişleyen bu çevrenin karmaşıklıklarını tamamen anlamanız gerekmez. Ancak sizden önce de var olan iyi oluşun akışına uymak için bir yol bulmanız gereklidir. Bu açıdan bakıldığında bizler şu sözcükleri öneriyoruz. Yalnızca devamlı akmakta olan iyi oluş akışı vardır. Ona izin verebilirsiniz ya da direnç gösterebilirsiniz. Ancak yine de aynı şekilde akacaktır. İyi aydınlatılmış bir odaya girip de karanlık düğmesini aramazsınız. Başka bir deyişle ışığın parlaklığını örtmek üzere zifiri karanlığı getirecek bir düğme bulmayı beklemezsiniz. Işığa direnecek bir düğme bulursunuz. Çünkü ışığın yokluğunda karanlık vardır. Aynı şekilde kötülük kaynağı yoktur. Ancak inanmakta olduğunuz iyiye olan direniş vardır. Tıpkı hastalığın kaynağı olmayıp da doğal iyi oluşa karşı direnişin olması gibi. İstemeseniz de yanıt alamazsınız. Bazen insanlar Abraham'ın bilgeliğine erişebildiği ve bunu diğerlerinin alarak fayda sağlaması için yazılı ya da sözlü olarak sözcüklere döktüğü için Esther'e iltifat ederler. Biz de bunun için onu takdir ediyoruz. Ancak biz de bir Esther'in titreşimlerimizi algılayarak ilettiklerinin denklemin yalnızca bir parçası olduğunu da gösterebilmek istiyoruz. Onu takip eden istekler olmazsa alınan yanıtlar da söz konusu olamaz. Çağımız insanları sizden önce gelen kuşakların deneyimlerinden büyük oranda yarar sağlıyorlar. Böylelikle yaşamış oldukları deneyim ve deneyimlerden oluşan istekler aracılığıyla çağırma başlıyor. Bugün ise sizler önceki kuşakların istemiş olduklarının yararını edindiğiniz ileri uçta duranlarsınız. Aynı zamanda istemeye devam ediyor, devam ediyor. Şu an itibariyle onu kendinize çağırıyorsunuz. Böylece sürüp gidiyor. Öyleyse ona fırsat tanımanın bir yolunu bulabildiğiniz zaman iyi oluşun nasıl da parmak uçlarınızda olduğunu, sizin almanızı beklediğini ve onunla titreşimsel birlik içinde olan kendinizi görebiliyor musunuz? İleri uç asla kalabalık olmadığından tüm bunları konuşabileceğiniz çok sayıda insan olmadığını görebiliyor musunuz? Bugünlerde yoğun sıkıntı ve travmalar yaşayan bazı insanlar vardır ve şu durumda yaşadıkları şeylerden dolayı istekleri yüksek ve yoğun bir noktadadır. İsteklerinin yoğunluğundan dolayı ise kaynak onları nezaketle yanıtlar. İstemekte olan kişi o derece travma etkisindedir ki istediklerinin yararını göremez. Buna rağmen gelecek kuşaklar ya da hatta şu sıralar buna izin vermeyen şu anki kuşaklar onların istemiş olduklarının yararını görürler.
Anlamanıza yardımcı olmak üzere size şunu söylüyoruz. İyi oluş akışı sınırsızdır ve türlü şeylerin bolluğu her zaman elde edebileceğiniz durumdadır. Ancak tüm bunları alabilmek için onlarla hizalanmış olmanız gerekmektedir. Aynı anda hem onlara direnç gösterip hem de onları elde edemezsiniz. Kapıları açın ve iyi oluşun içeri girmesini bekleyin. Kendinizi güçlü, iyi oluş akışından yarar sağlamakta olan biri olarak bulunduğunuz yerde görün. Kendinizi bu güçlü akıntının akışının tadını çıkarırken hayal edin. Kendinizi bu sınırsız kaynağın ileri uçtaki yararlanıcısı olarak hissetmeye çalışıp gülümseyin ve buna değer olduğunuzu kabul etmeyi deneyin. Güçlü iyi oluş akışındaki kendi değerinizi hissedebilme beceriniz hiç şüphesiz yaşamınızda şu anda olmakta olan olaylara dayanır. Bazı durumlarda kendinizi tamamen huzurlu hissedersiniz. Başka durumlarda ise o kadar huzurlu olmazsınız. Bizim istediğimiz bu kitabı okurken ne kadar huzurlu hissediyor ve iyi şeylerin size akmasına ne kadar bekliyorsanız, bunun sizin izin verme durumunuzun seviyesini, huzurlu hissetmediğiniz ve iyi şeylerin size akmasını ummadığınız durumlarınsa direnç seviyenizi gösterdiğini anlamanızdır. Okumaya devam ettikçe akışı engelleyişinizle sonuçlanan her türlü düşünce alışkanlığından kurtulabileceğinizi hissetmenizi istiyoruz. İyi oluş akışı ile titreşimsel açıdan hizalanmış olmayan fiziksel çizginiz boyunca topladığınız direnç gösteren düşünceler olmasaydı, hemen şimdi gerçekte onun uzantısı olduğunuz için o akışın tam bir alıcısı olacağınızı anlamanızı istiyoruz. Siz ve kendinizi nasıl hissettiğiniz, iyi oluş mirasına izin verip vermemeniz konusunda tek sorumlusunuz. Üstelik çevrenizde olup bitenler sizi az ya da çok etkileyebilir olsa da bu akışa izin verip vermemek tamamen size kalmıştır. Bütün kapıları açabilir ve iyi oluşun içeri girmesine izin verebilirsiniz ya da sizi kendinize ait olandan uzak tutan düşünceleri tercih edebilirsiniz. Ona izin de verseniz, direnç de gösterseniz kaynak her zaman size doğru akmaktadır. Asla son bulmaz, asla yorulmaz ve her zaman sizin tekrar durup düşünmenizi bekler. Bulunduğunuz yerden oraya ulaşabilmek için mükemmel bir noktadasınız. Siz iyi oluş akışı ile kendinizi bağlantınıza istemli olarak, siz iyi oluş akışı ile kendi bağlantınıza istemli olarak izin veresiniz diye çevrenizde ya da koşullarınızda hiçbir şey değişmek zorunda değildir. Hapishanede olabilirsiniz. Ölümcül bir hastalığınız olduğu teşhis edilmiş olabilir. Bir iflasla karşı karşıya kalmış ya da boşanmanın eşiğinde olabilirsiniz. Yine de şu anda başlamak için mükemmel bir noktadasınız. Bu durumda yalnızca evrensel yasaları iyice anlamayı ve izin verme halini geçiş için kararlılığı gerektirdiğinden çok fazla zaman almayacağını da anlamanızı istiyoruz.
Aracınızı bir yerden bir başka yere sürerken gittiğiniz yerin olduğu kadar yola çıktığınız yerin de farkındasınızdır. Oraya anında ulaşamayacağınız gerçeğini kabul edersiniz. Mesafeye gideceğinizi kabul edersiniz ve hedefinize zamanında ulaşırsınız. Oraya ulaşma konusunda tedirgin olduğunuzda bile ve hatta yolculuktan sıkıldığınızda bile geri dönerek başladığınız yerden yeniden yola çıkmak isteyecek kadar hayal kırıklığına uğramazsınız. Başlangıç noktanızdan yarı yola kadar geri ya da ileri, ileri ya da geri gitmez ve nihayetinde kendinizi sonu gelmeyen bir yolculuğun içinde bulmazsınız. Yolculuğunuzu tamamlamayı beceremeyeceğinizi ilan etmezsiniz. Başlangıç noktanız ile gitmeyi istediğiniz nokta arasındaki mesafeyi kabullenir ve gideceğiniz yönde ilerlemeye devam edersiniz. İsteneni anlar ve bunu yaparsınız. Bulunduğunuz yer ile olmak istediğiniz yer arasında geçen yolculuğun her konuda kolayca anlaşılabilir olduğunu artık anlamanızı istiyoruz. Sevgiler ve saygılarla bölüm 7, bölüm 8'de buluşmak üzere. Sevgilerle.